Bir Kızılcık Şerbeti geleneğidir devam eden röportaja diğer oyuncuların baskın yapması. Yine öyle oluyor ve Şebnem Bozoklu konuşurken Barış Kılıç'la Sıla Türkoğlu dahil oluyor sohbete.
Teklif aldığınızda
Böyle biri geldi.
Geçen sene sadece sen rahatsız etmiştin, bu sene ben rahatsız
Ha, bu böyle bir şey, tamam.
Şebnemciğim mutlu musun?
E, aşırı şimdi sizden bahsediyordum Sıla.
Bizde gelenek.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Senden ba- Yok yok, hiçbir sıkıntım yok. Böyle çok sıcak görüyorsunuz. Aşırı samimi karşıladılar beni.
Çok iyi.
Derken amca sürprizi geliyor.
Ee, tekrardan o duyguyu başka bir karakter üzerinden deneyimlemek, gerçekten bir hanımefendiye e,
Hayırdır kardeşim?
e, amca sonra konuşalım mı biz onu? <laughs> Yalnız şey e, <laughs>
Amcana sordum konuşuyor. Canım ailemize hoş geldin. <laughs>
Memnun oldum.
Hı?
e,
Biz çok heyecanlıyız, çok keyifliyiz. Umarım bakalım seyircilerimizle buluşmak için gün sayıyoruz. Hepimiz aile gibi diyeceğim. Çok klasik bir cevap olacak belki ama artık aile gibi olduk. Üçüncü senemize giriyoruz. Ee, en çok da birbirimizi görüyoruz. Böyle tatlı, keyifli, yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlarla da çok keyifli çalışıyoruz. Biz çok